Evet. Ekmeklerimizi aldık. Eve geçmeden önce inşallah çözülen bir sorunumu size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Hmm, geçenlerde bir video çekmiştim. Kalkışta titreme yapıyor. Aşırı derecede titriyor. Direksiyon bildiğin kafa atıyor gibi oluyordu. Ee, o sorunu çözdük arkadaşlar. Şimdi nasıl çözüldüğünü şöyle söyleyeyim ben size. R K S fabrikası şeyden, Gaziantep'ten R K S fabrikasından aradılar beni. Memnuniyet anketi olarak aradılar. Dediler ki işte bir sıkıntınız var mı? Ben de dedim ki motosiklet güzel. Allah var, motosiklet çok güzel. Ama dedim kalkışta dedim titreme sorunu yaşıyorum dedim. Aşırı derecede bir titreme oluyor. Direksiyon bildiğin böyle kafa atıyor gibi oluyor dedim. Tabii onlar bunu biliyorlar sanırım, e, fabrikada oluşan bir sıkıntıdan dolayı olsa gerek ki ondan dolayı e, R K S Real alanları arıyorlar. İşte bir sıkıntınız var mı vesaire diye teyit ediyorlar. Sıkıntısı olanlara da kendileri e, en yakın oldukları e, herhangi bir R K S bayisinden e, randevu alıyorlar. Onları oraya yönlendiriyorlar. Arkadaşlar benim e, debriyaj balatası yani varyatörüm, e, bir de tahrik setim değişti. Şu anda bir kıdım titreme yok. Yani vurduğum gibi direkt kalkış yapıyor. Yavaşça gazladığımda da direkt gidiyor. Bir kıdım dahi e, titreme yok şu anda. Sorun çözüldü tamamen. Sağ olsunlar ilgilendiler. E, tabii R K S bayisi biraz ister istemez her zamanki e, şeylerini yaptılar, uğraştırdılar biraz ama ama sonunda sorun çözüldü. Teşekkür ediyorum ben özellikle Gaziantep'te bulunan R K S e, fabrikasında özellikle bu işle ilgilenenlere teşekkür ediyorum. İnşallah e, sizin de böyle bir sıkıntınız varsa e, ben e, yoruma e, Gaziantep'teki e, fabrikanın nu-, telefon numarasını bırakacağım. İsteyen arasın, sorununu anlatsın. İnşallah sizin de sorunlarınız çözülür. Selametle arkadaşlar.